Selamlar herkese. Birkaç gündür çok aktif olmayınca e, merak edip yazanlar olmuş. Öncelikle teşekkür ederim ilginiz alakanız için. Merak etmeyin, iyiyim. Biraz e, rahatsızlığım var. Onun dışında biraz da farklı yoğunluklarım vardı. İyiyim çok şükür. Gene elime aldım telefonu. Güzellerimi size çekeyim istedim. Çekerken de belki birkaç şeyden bahsedebilirim. Şöyle bir güzellerimi göstereyim size. Geçen e, ön camı ve arka camı paylaşınca ha, birkaç kişi şey yazmış. Ön camda, ön camdakiler daha çiçekli değil mi Nurgül Hanım diye. Evet arkadaşlar, çünkü burası daha fazla güneş aldığı için güneş çiçekler üzerinde, özellikle orkideler üzerinde çok fazla olumlu etki ediyor arkadaşlar. Tabi dozajını çok iyi ayarlamak lazım. Eğer alışık değilse orkideniz direkt güneşte uzun süre kalırsa yaprakları direkt yanabilir, e, dalları zarar görebilir. O yüzden çok dikkatli güneş aldırmak gerekiyor ama güneş alınca da orkide bir on dakika bile olsa daha iyi gelişiyor. Bunun e, söylemiş olayım, ifade etmiş olayım. Mesela bu güzellik biliyorsunuz yeni çiçeklerini döktü. Buradan bir dalı geliyor. Şurası kabarmış, oradan bir dalı geliyor. Zaten dipte iki dalı birden geliyor. Bu onun yanındaki güzelim biliyorsunuz salkım saçak çiçekliydi. Onun da dipten bir dalı geliyor. Şu an göstermem mümkün değil muhtemelen yan tarafında çünkü. Bu arada şunu da hemen gelmişken ifade edeyim. Bakın arkadaşlar, şöyle dalı bir göstereyim. Burada üç dal var. Olmadı herhalde. Ha şöyle. Şurada da dipten gelen şu dalı var arkadaşlar. Dalı ben direkt tokayla sabitlemek yerine şöyle kurdeleyle bağladım. Yani direkt sabitlemeye kalkarsanız arkadaşlar dalı kırıla-, kırılabilir. O yüzden de e, orkidelerinizin dallarını öncelikle sabitleme yerine, yani tokayla tutturma yerine bu şekilde kurdelelerle bağlarsanız zamanla dikleştirebilirsiniz. Daha iyi büyürler. Ama direkt tokayla sabitlemeye çalışmayın, kırabilirsiniz. Bugün bu arada ne fark ettim? Şu güzelliğimi bir göstereyim ilk önce. Bu turuncu kızım biliyorsunuz bayağıdır çiçekli. Benim herhalde bir dört ay oldu çiçekli olalı. üç dört aydır çiçekli. Bugün bana bir sürpriz yapmış. Şöyle gösterebilir miyim bilmiyorum, evet. Buradan bakın yeni bir dalı geliyor bu güzelliğin maşallah. Yani üzeri daha çiçekli. iki dalı birden çiçekli. Ee, geçen seneki bu dalı, e, dalı da burada zaten. Bilmiyorum, o da kabarır belki. Ondan da gelir mi bilemiyorum ama yeni gelen bu seneki dalları iki dal birden vermişti zaten. Hala çiçekli uçtan e, tomurcuklanmaya devam ediyorlardı. Bakalım hala var mı tomurcuğu? Evet, hala aktif dal uçları bakın. Ve dipten de maşallah yeni bir dal vermiş. Neredesin?
Evet, burada. Bakın maşallah. Benim kızlar çalışıyor arkadaşlar. Yani bunlar e, kürlerin ve bol ışık almasının ve tabii ki de her zaman için iyi bir bakımın, zamanında sulanmanın e, neticeleri. Bakın burada da bir dal var. Şöyle görünebiliyor mu bilmiyorum ama kendisi e, daha aç, açmadan yan dallar verdi. üç tane kocaman yan dalı var maşallah. Bir tane de şurada var. üç dallı bir orkide olacak. Bu da bugün açan bir güzellik. Renginin canlılığını görüyor mu? Görüyor musunuz? Ne kadar canlı. Çok güzel maşallah. Diğer dalı buradaydı zaten. İki çiçeğe döküldü. Diğerleri uçtan sonradan açanlar. Bu da maşallah üzüm salkımı gibi. Bu zaten biliyorsunuz aylardır çiçekli. Burada da Tinkerbell'in tomurcukları budadığım yerden gelenler. Size ne göstereceğim bakın. Bu geçen hafta bakımsız birkaç orkide almıştım ya. Hemen nasıl etki etti. Hemen nasıl değişmeye başladı. Bir tanesi burada, diğerleri yukarıda. Şu uzayan kısmı görebilirsiniz. Hemen nasıl taze, açık yeşil. Şurada yaprak bile uzamış. Yani hemen e, bakım nasıl etki ediyor arkadaşlar. Yaprağı nasıl canlı. Maşallah. Kızım zaten salkım saçak. Üzerinde kaç çiçek var bilmiyorum. Bunu arkadaşlar zaten birçok defa gösterdim. Yani aynı dallardan tekrar dal verip tekrar açtım maşallah. Ama dalları o kadar yorgun ki sarardı bakın dalları, yani sarı bir halde. Ama maşallah çiçekleri çok canlı. Bu sonradan gelen dalı hala açmadı. Yani şu çiçekler geçsin, bunları dipten budayacağım artık ki biraz dinlensin orkide. Burada ne göstereceğim size? Bu Tinkerbell'in şu yaprağını göstereceğim arkadaşlar. Bakın yaprağın ucu kuru. Bu kuruluk arkadaşlar hastalık değil. Bu hastalıktan dolayı değil. Bu şekilde olan orkidelerinizi muhtemelen bir yere sürekli temas ettiğinden dolayı bu şekilde kuruma olur. Bu da sürekli şöyle göstereyim, çok uzun ve çok çıkıntı camda. Perdeyle sürekli temas halinde, koltuğa değiyor yeri geldiğinde. Ve ondan dolayı zedelenmenin etkisiyle, sürekli de rahatsız edilmenin etkisiyle bu şekilde kuruyabiliyor. Buradan kesebilirim istesem, kesip tarçın sürebilirim ama kendi haline bıraktım ben. Yani bu zararlı bir durum değil. Hastalık da değil. Bunu başta belirtmiş olayım. Bu şekilde zaman zaman alt yaprakları orkideler sarartıp soldurup kurutup atabilirler. Bu gayet normal arkadaşlar. Bakın yeni dalı geliyor zaten. Bu da sararttı en alttaki yaprağı, gayet normal bir durum yani. Buradaki pembe güzellik artık son çiçeklerini döküyor. Burada ne göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, iki günde güneşin de etkisiyle tabii hızla dalını kurutmaya başlamış, sarartıp. Yani bu da beni diye bağırıyor resmen. Eğer budamazsam şimdi size göstereyim.
Yani bunlar çok önemli arkadaşlar. Yani şu şekilde çiçekleri solduğunda e, iyi takip etmelisiniz. Yani bir iki güne çok hızlı o dallar sararıp kuruyabilir. Eğer ben onu budamazsam şimdi şöyle netleşecek mi? Bakın şuradan bir yeni filiz geliyor. O filiz olmaz. Yani açmaz. Nerede? Şuralarda bir tane daha görmüştüm az önce. Bakın buradan da yeni bir filiz geliyor şuradan. Yani bunlar hemen budanmalı ki dallar, o filizler büyüsün. Yani buna benzer birkaç tane daha filiz vardı üzerinde. Ee, maşallah yani hızla geliyor filizleri. Bakın bir tane de şurada. O yüzden bir an önce ben bunları budayıp orkideyi yeni filizlerini büyütmesi adına dinlenmeye almam gerekiyor. Bir netleşmedi. Heh. Burada da bordo güzelliğim var. Kadife gibi, eğer bundan bulursanız arkadaşlar hiç kaçırmayın. Bu midi boylardan arkadaşlar, multilerden. İsmini tam bilmiyorum, soranlar oldu ama bilen varsa bize de yazsın. Gerçekten çok güzel. Ee, hem dayanıklı hem de bol çiçekli bir tür. Bu da diğer bir güzelim zaten. Şu da mor çilli kızım, maşallah iki dalını birden büyüttü. Gayet iyi ilerliyor. Bu arada size başka daha ne göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bu yaprağı daha çok taze. Bu yaprağı büyümeden yeni bir yaprak vermeye başlamış. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bu arkadaşlar orkidelerin arka arkaya yaprak vermesi bir hem iyi bakıldığının göstergesi hem de dal vermeye hazırlandığının göstergesi arkadaşlar. Çünkü gövde büyüyor ki yeni bir dal <laughs> gelsin içinden. O yüzden sizin orkideleriniz de böyle ardı ardına yaprak veriyorsa, birini büyütmeden diğerini büyütmeden diğerini veriyorsa anlayın ki yeni bir dala hazırlanıyordur. Bu şekilde bir video olsun bakalım. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize keyifli, huzurlu, güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.